Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Valheim videosu ile devam ediyoruz. Önceki videoda Tunç çağına geçmiştik. Tunç'tan ekipmanlar yapmıştık. Şimdi ben ekipmanları biraz çoğalttım. Kılıç yaptım, kalkan yaptım, yeni ok, ok yaptım, yeni kazma yaptım. Bu yeni kazma ve yeni ok öncekinde görünmüyordu. Bunun sebebi onu yapmamız için bize ekstradan şey gerekmesi, materyal gerekmesi, ağaç kütüğü gerekiyormuş onun için. Onu da ben kara ormanda çam ağaçları keserken düşürdüm. Orada kara ormanda düşüyor yani. O ağaç kütükleri geldiğinde tunç kazma ve ok, ok açıldı. Aynı zamanda saban açıldı. Bu videoda da bu sabanı göstermeyi, çiftçiliği göstermeyi istediğim için yapmadım, üretmedim. Şimdi hep beraber onları üreteceğiz. beş tunç daha, beş tunç, beş tane de kütük gerekiyormuş. beş tane aldık buradan. Tunçumuz yirmi bir tane tunç varmış. beş tane bundan aldık. Şimdi gelelim buradan. Sabanımızı üretelim. Saban üretince yeni şey özellikler geldi. Fidanlar geldi yeni. Şimdi topladığımız tohumlar vardı bizim. Kara ormandan yine toplamıştık. Yine aynı şekilde farklı yerlerden de toplanıyor. Kayın tohumları, havuç tohumları, kadim tohum, köknar kozalağı gibi şeyler var. Şimdi havuç tohumlarını alalım biz. Şimdi yirmi tane alalım yanımıza. Duruma göre bakarız. Ben zaten evin yan tarafını boş bırakmıştım. Bu tarım işi için kullanmak istediğim için. Burayı düzeltip bırakmıştım. Şimdi burayı bakalım şuradan ne yapabiliriz. İşte çimen, havuç, köknar şu an ikisi bak üzerimizde tohumlar görünmediği için üretemiyoruz ama havuç tohumu olduğu için ekebiliyoruz. İlk önce yer belirleyeceğiz. <clears throat> Mesela şuraya şöyle yapalım. Şuradan şöyle başlatalım kıyıdan ileriye doğru. Yukarı doğru yapacağım. Çok da gitmeyelim. Şu seviye yeterli olacaktır. Yine aşağı inerken de yine şu seviyede olsun. Şimdi burada tohumlar ekerken yine aynı şekilde alıyorsunuz. Aralarında boşluk bırakarak ekin. Yan yana ektiğiniz zaman olmuyor. Büyümüyorlar. Mesela bunu buraya ektiniz. Bunu da gelin buraya ekin. Böyle aralarında boşluklar bırakın. Tohumların büyümesi için. Diğer türlü tohumlar büyümeyecek. Bu şekilde yaptık mesela.
Tohumumuz bitti. Hemen içeriden tohum alıp geleyim ben. Tohumlar şuradaydı. yirmi tane daha alalım. Bakalım kaç tane gidecek. Yine elimize alalım bunu. Şurada yapmıştık. Bir tane şuraya. Bir tane buraya. Şu şekilde. Kaç tohum kullanmışız? yirmi oradan, sekiz de buradan. yirmi sekiz tane tohum ekmişiz. Bu şimdilik yeterli. Çok da zorlamayalım. Yanına geldiği zaman görüyorsunuz sağlıklı diyor. Eğer yakın olursa sağlıksız olduğu için büyümüyor. Şimdi bunu yine etraftan korumak için etrafına çit yapacağım ben. Hem görüntü olarak güzel olsun, hem de bazen yaratıklar geliyor içeriye. Onlar geldiği zaman sıkıntı yaşamayalım. Şu şekilde şuradan şöyle bahçemizi kapatalım. Hem de güzel görünsün. Şu şekilde güzel oldu. Şu engel oluyor şu anda. Bunu alalım buradan. Bakalım. Tam tekrar sağlıklı. Yanına çit koyunca engel oldu. O yüzden birazcık çiti şöyle açacağım. Şimdi tekrar bakalım. Tamamdır. Şu an sorun yok. Yine bunlar da aynı şekilde sağlıklı. Bunlar artık büyümesini bekleyeceğiz. Çok güzel şekilde bir tarlamız oldu. <clears throat> Bunun dışında ben araba yaptım. Uzaktan maden getirirken arabayla getiriyorum madenleri. Çünkü çok fazla ağırlık yapıyorlar. Taşıyamıyorum. O yüzden araba yaptım. Bu arabayı kırabilirsiniz. Yanınızda götürebilirsiniz malzemelerini. Gittiğiniz yerde oluşturabilirsiniz. Yani illa giderken boş götürmenize gerek yok. Maden topladıktan sonra onları bir yere depolayın. Sonra araba oluşturun. Arabanın içine koyun malzemeleri, getirin. Etrafa ben hendek yaptığım için yaratıklar gelmesin diye arabaya geçiremedim. O yüzden şöyle bir köprü yaptım. Yine buradan köprü sayesinde arabayı dışarı çıkartıp getirebiliyorum. Arılar farklı yerde duruyordu. Düzensiz duruyordu. Onları da tek bir yere topladım. Şöyle hepsi yan yana güzel şekilde dursun diye.
Onun dışında buraya yeni kazan açıldı. Kazanı ürettim hemen açılır açılmaz. Kazan içerisinden şu an bunları yapabiliyoruz. <clears throat> Ama tabii ilerleyen zamanlarda çeşitli yemekler yapacağız, çeşitli iksirler yapacağız. Şu an bende açık olanlar bunlar. Buradan gereken materyalleri verdikten sonra size bir şarap verecek. O şarabı direkt kullanamıyorsunuz. Buraya getirmeniz gerekiyor. Mesela ben buraya koymuştum. Birkaç gündür mayalanıyor yazıyordu. Şimdi tamam diyor. Alalım şimdi onu. Aldık. Düşük şifa şarabı. Alt, altılı olarak üretiyor. Altı altı üretiyor. Bunu kullandığınızda elli sağlık yenileniyor yani. Bu yine gerek bosslarda olsun gerek o da define odalarında olsun. Yaratıklarla savaşırken kullanabilirsiniz. Yiyecekler gibi birer birer can artırmıyor. Direkt elli can birden veriyor. Şu an düşük seviyede olduğu için. Yine aynı şekilde buradan zehir direnci yapmanızı öneriyorum. Bu çünkü bataklığa giderken kullanacağız. Henüz bir bataklığa gitmedik. Bataklığı ben açtım ama gitmedim. Oraya, oradaki yaratıklar zehir bırakıyorlar. Onlardan kurtulmak için zehir direnci olan şarap kullanacağız. O yüzden buradan üreteceğiz. Üretilen şarabı da buraya bırakıp mayalandıracağız. Sonrasında çantamıza geliyor. Kullanıma hazır hale geliyor. Bunu da bu şekilde yaptım. Onun dışında yine kömür üretimlerimiz ve madenlerimiz devam ediyor buradan. Bir sonraki videoda zaten şey yapacağım. İkinci boss'a gideceğiz. Onu ben şurada yere açmıştım. İkinci boss'a gideceğiz. Buraya muhtemelen direkt erişimimiz olmadığı için köprü möprü yapmakla uğraşmayacağım. Bir gemi yapmayı düşünüyorum. Gemiyle gideceğiz bu boss'a. O yüzden hatta bir sonraki video demiştim. Bir sonrakinden daha sonraki video olur muhtemelen. Çünkü bir sonraki videoda buraya bir iskele yapıp oraya gemi koyacağım. Onun videosu olur. Sonrakisinde kadim, kadime gideriz. Ya da ben yine gemiyi belki iskeleyi video harici yaparım. Zaman kaybetmemek için direkt boss'a da gidebiliriz. Ona bir sonraki videoda bakacağız. Şimdi şuradan bakayım başka e, göstermek istediğim. Heh, bir de şey vardı. Şuradan geyik ezen açıldı. Bu da yine ağaç kütüğü istiyor. beş geyik başı. Bu şekilde üretiyorsunuz bunu. Bu da güçlü bir balyoz. Ve alan hasarlı olduğu için vurduğu bölgedeki çevrenizdeki yaratıkları da vuruyor. O açıdan güzel. Okumuzu yine ben yükseltmiştim. Önceki yayımız buydu. Kaba yaydı. Ağaç kütüğü bulduktan sonra açıldı. Bunu da yaptım ben. Şu an elimizde. Hatta ikinci seviyeye çıkartmışım. Bunu daha da yükselteceğiz. Şu an tabii şey olmadığı için, elimizde ağaç kütüğü olmadığı için ağaç kütüğü toplamam gerekiyor. Onu da o şekilde yükselteceğiz. Başka buradan göstermediğim bir şey kaldı mı?
Şu an başka göstermediğim bir şey yok. Onun dışında her şey yine aynı düzene devam ediyor. Bu video böyle olsun, kısa olsun. Sonraki videoda artık biraz daha uzun çekeriz. Çünkü bunu asıl amacım buradaki tarlayı göstermekti. O yüzden pek de şey yapmadım. Ha, gerçi bu videoyu biraz daha uzatabilirim. Şu anda aklıma fikir, fikir geldi. Bunda da şunların hepsini bırakalım buraya. Yanımızda yiyecek var mı? Var. Hatta birazcık odun alacağım ben. Evet, şimdi gidelim. Hazır tarıma geçmişken hayvancılığa da geçelim. Onu da göstereyim ufaktan. Onu da bu tarafa hayvan, hayvan için yer yapacağım. Hayvancılıktan kastım ilk önce domuz tabii ki. Domuzla başlayacağız. Şimdi biraz arayalım, domuz bulalım. Sonra nasıl domuz yakalandığını göreceğiz. Ha, domuz orada var. Şimdi bu çit için yine bize tezgah gerekecek. Şuraya ben bir tezgah bırakayım. Şuradan birazcık ağaç alıp geleceğim. Tezgahı hesap etmemiştim çünkü. Ağaç lazım olacak bize. Altında bırakmayalım burada. Şu da ölsün gitsin. Heh. Şimdi tekrar oraya geri gelelim. Hangisinden yapalım? Hemen şundan, bundan yapalım şimdilik. Şimdi domuzu kendimize çekeceğiz. Evet domuzcuk gel. Gel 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 gel. Gel arkamızdan. Gel buraya. Gel. Evet. Güzel oldu. Şimdi sana birazcık yiyecek vereceğim. Yiyeceği dışarı attık. Çok güzel. Heh, şimdi içeri gitti. Şunu ben alayım. Sonra uzaklaşacağım buradan. Çünkü saldırganlığı geçmesi lazım.
Sanırım geçti. Şimdi yavaşça yaklaşalım. Saldırgan geçtikten sonra yemekten yiyecek. Yemiş. Evet. Gördüğünüz gibi üzerinde kalpler çıkıyor. Bu artık onun evcilleşmeye başladığını gösteriyor. Karnı acıktıkça yemekten yiyecek. Yemek yedikçe de evcilleşme seviyesi artacak. Yüzdelik dilim olarak görünüyor. Hatta bizi fark etmeden yaklaşabilirsek. Evet, görüyorsunuz. Evcillik yüzde bir diyor. yüzde yüz olduğu zaman bunu kendi yerimize götüreceğiz. Çiftliğe götüreceğiz. Ondan sonra bir tane daha domuz yakalayacağız. Onu da yine aynı şekilde eve götüreceğiz. Sonra iki domuzu, iki domuz beraber olduğunda sürekli çoğalmaya başlıyorlar. Aynı yerde olduğunda. Yine aynı şekilde diğer hayvanlar için de geçerli. Kurt için de geçerli yani. Aynı yere koyduğunuzda belli aralıklarla yiyecek olduğu sürece birer birer çoğalıyorlar. Birer birer çoğalıyorlar. Bu videoda güzel oldu yani. Tarım diye ben amaçlamıştım. Hayvancılıklardan çıkartmış oluyoruz. Evet, yüzde üç olmuş bak. Demek ki birkaç gün içinde yakın yakın sürede hemen olacak. Onun içindeki yiyecek yeter sanıyorum. O yüzden daha fazla onunla uğraşmayacağım. Bir gidelim eve bakalım. <clears throat> Havuçların durumu ne, ne durumda şu anda? Bunlar da şurada dursun şimdilik. Havuçlar da burada büyümeye devam etsin. Hayvan da orada evcilleşmeye devam etsin. Birazcık daha ileri sararım ben. Sonrasında evcilleşmiş hayvanı görürüz. Şu an çünkü bekleyerek videoda boşa zaman harcamayalım. Arkadaşlar birkaç gün geçti. Hava bayağı fırtınalı ama tohumlar olmuş. Gördüğünüz gibi üzerinde al yazıyor, yazısı çıkıyor. Buradan direkt havuçtan alabiliyorsunuz. Hemen bak yeni tarifler geldi ve aynı şekilde tohum tarifi de öğrenmiş olduk havuçtan. Tohum tarifi topladığınız havuçları tekrardan ekebilmenizi sağlıyor. Şimdi mesela önce havuçlarımızı toplayalım. Sonrasında göstereceğim.
Evet. Şimdi yirmi sekiz tohum ektik. Yine yirmi sekiz havucumuz oldu. Şimdi bunda eğer şuradan bunu, bunu değil de bunu seçerseniz çantanızdaki tohumu kullanıyor. Bunu seçerseniz havuçları kullanıyor. Bu havuçları çoğaltmak için kullanılıyor. yirmi sekiz tane havucunuzu, havucunuzu şu şekilde çoğaltabiliyorsunuz. Buraya havuç tohumları ekiyoruz şimdi. Havucu tohuma çeviriyoruz daha doğrusu. Bir bire üç oranında verecek bu. Aynı topladığımız şeydeki gibi. Birazını ben böyle ekeceğim. Geri kalanını normal kendi çantamızdaki tohumlarını ekeceğim. Maksat tohumlarım bitmesin. üç, altı, dokuz, on iki. on iki, yirmi dört tane tohum olacak. Evet, havuç tohum on iki, otuz altı tane tohum olacak. Güzel, bu yeterli bizim için. Şimdi direkt normal kendi çantamızdaki tohumlara geçelim. Onlarla da yine aynı şekilde havuçları ekelim etrafa. Birazcık daha şöyle bir bakalım. Bunlar sağlıklı mı? Sağlıklı. Sağlıklı yine aynı şekilde. Güzel. Birazcık havuç ektim. Birazcık da tohum ektim. Gelen tohumları topladığımızda bol miktarda havuç tohumumuz olacak. Onları da havuçları çoğaltacağız. Bu şekilde sınırsız şekilde hem, hem havucunuz olur hem de tohumunuz olur. Şimdi şuradaki yere bakalım. Yeni tarif açılmıştı. Şuradan bakalım. Havuç çorbası açılmış. Bir mantar ve üç havuçla yapılıyor ve bin beş yüz saniye sürüyor. Diğerlerine oranla. Mesela et dediğimizde bin iki yüzdü. Yine sarı mantar altı yüz. Diğer mantar üç yüz. Şey, diğer bal üç yüz. Diğer ma-, mantar türleri gerçi hepsi altı yüz. Ama bunu yaptığınızda bin beş yüz sürüyor ve daha fazla enerji, daha fazla sağlık. iki ikide iyileşme bonusu veriyor. Bundan sonra havuç ektikçe havuç çorbası yapacağız. Ormandan sürekli mantar toplayacağız. Mantarlar çorba yapacağız. Daha fazla enerji ve daha fazla sağlık için artık havuç çorbası kullanacağız. Çünkü bu şekilde çok fazla malzemeyi çöpe atmış oluyoruz. Yine ben domuzu buraya getirdim. Evin yanında olsun sürekli git gel yapmamak için. Çünkü yiyecekleri sürekli bitiyor. Bittikçe tekrar git gel yapmam gerekiyor. Buraya getirdim. Burada ben yiyeceği bittikçe ona yiyecek veriyorum. Bakalım yüzde kaç olmuş. Hala devam ediyor bu.
yüzde yetmiş üç olmuş. Neredeyse, neredeyse olacak. Çok az kalmış. Yine o da evcilleştiğinde tekrardan göstereceğim. Videoyu şimdi yine kesiyorum. Domuz tekrar evcilleştiğinde görüşürüz.
Evet.
Arkadaşlar domuz evcilleşmiş. Birkaç gün daha geçmişti. Hemen bir bakalım. Evet, evcilleştirin mutlu diyor yaban domuzu. Bu şekilde de sevebiliyorsunuz. Bu da muhtemelen domuzun mutsuz olduğu zamanlarda mutlu olmasını sağlıyor. Yine ara sıra gelip kontrol edersiniz domuzlarınızı. İlk domuzumuz evcilleşti. İkinci domuz da evcilleştiğinde artık çoğalmaya başlayacaklar. Ben ikinci domuzu da yakın zamanda yine bulup getireceğim. Sonrasında zaten ilerleyen videolarda çiftliğin son, son halini nasıl olduğunu görebilirsiniz. Zaten buraya işte küçük bir ahır tarzı bir şey yapmayı düşünüyorum. Domuz ahırı. En azından yağmur zamanlarda bile üstü kapalı olarak kalsın. Domuzlar için hoş ve güzel bir yer olacak. İlerleyen videolarda onu gösteririz artık. Tarım şeklini gösterdik. Hayvancılık, hayvan eğitimini gösterdik. Yine buradan da hayvanlar çoğalacak. Onun dışında zaten arıcılığı daha önce göstermiştik. Yani sanırım bir yapmadığımız kurt işi kaldı. Onu da zaten dağa geldiğimiz zamanda onun için ayrıca kurt videosu çekeceğiz. Şimdi bu şekilde olsun. Daha da fazla video uzatmayayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar, iyi seyirler dilerim.